Patron, Sarıyer'e kadar gelebilir miyim ya?
Sarıyer'e gitmez bu araba zaten. Tarabya'ya gider.
Nereye kadar gidelim? Tamam, Tarabya'dan ben yürürüm. Sağ ol. Hanımefendi, pardon. Karnım açtı. Bir milyonunuz var mı? Sizin var mı hanımefendi? Bir milyon lira. Karnım aç. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Elmas mı yüzük?
Hayır.
Ha. Bir milyonunuz var mı dostlar? Karnım aç da. Sağ ol, teşekkür ederim.
Vermeyin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Topluyorlar böyle para. Ne, neye istinaden?
Para toplanmak içindir beyefendi, yani ne var yani?
Ne?
Sapasağlam adamsın. Niye bu haldesin?
Nereden biliyorsun sapasağlam? Sen yani kapalı yerde gözlükle oturuyorsun yani. Nasıl göreceksin beni?
Gözlerimde problem var benim. Alerjim var.
Yani her şeyim...
Neler yaşadığını bilemeyiz ki ya.
Teşekkür ederim abla.
Ne yaşamış ya?
Her şeye muhale- muhalefetler ya.
Hayır ya, hep yalan yalan şey olmaz.
Ya kardeşim. Sizi yani yani hanımefendi yani hanımefendi sağ olsun verdi.
Ne oldu da yani?
Hanımefendi verdi. Bir hanımefendi on milyon ver. Size ne kardeşim? Siz vermiyorsunuz diye sizin cebinizde para yok diye yani kendinizi niye küçük duruma düşürüyorsunuz?
Ne, ne münasebet ya?
Bir kere dediğiniz coğrafya, fiziğe, tarihe aykırı. Yanlış mı hanımefendi?
Ne oldu da sen niye dileniyorsun peki? Ne oldu ya, ne geldi başına?
Benim başıma ne geldi? Küçüklükten beri heves ettiğim bir meslekti bu. Dilencilik.
Meslek.
Meslek olarak mı görüyorsunuz siz?
Yani hem örnek hem meslek olarak düşünüyorum. Ya ben küçükken de televizyonlarda görüyordum dilencileri. Böyle belediye falan koşturuyor ya, hoşuma gidiyordu. Ben dedim bir gün bu mesleği sahipleneceğim, meslek edeceğim.
Gerçekten iyi bir meslek seçmişsiniz.
Teşekkür ederim. Duydunuz mu beyefendi? Duydunuz mu? Cevabı hanımefendi verdi burada.
Duydum duydum. Duydum, fark ettim. Herkes duydu, herkes farkında, merak etmesin.
Teşekkürler hanımefendi. Ben böyle bir şey duymadım, görmedim ya. Yani dilenmenin nesi ayıp? Hanımefendi nesi ayıp? Ya çalışmasam, hiçbir mesleğim olmasa?
Çal çal çalışmıyorsun ki zaten.
Tamam, dilenmek de bir meslektir.
Of of.
İnsanları kandırıyorsun. Başka türlü bir şey yok.
Of of. Babam bir gün derdi. Seninle gurur duyacağım oğlum. İşte baba gurur duy.
Neyinle gurur duyacak?
Nasıl?
Dilendiğin için gurur duyacak baba.
Kötü bir şey mi?
Sonuçta elin ayağın tutuyor ama. Çalışabilirsin.
Elim ayağım tutuyor da belim tutmuyor. Belde sorun var benim. Ya hanımefendi beni eziyorsunuz. Bir milyon verdiniz, bin tane laf söylediniz ya.
Yok canım, canın sağ olsun.
Helal etmiyorsunuz, vereyim yani.
Helal, helal olsun. Yok canım. Ne alakası var?
Ben böyle bir şey yani.
Sonuçta dilenenlere para veriyorsun. Bu bir sevaptır yani.
Şimdi her yerde sağ ol, teşekkür ederim. Bak güzel konuştun. Şimdi buradan dilenmeye kalktın diyelim. Ne kadar masrafın var? Bağdat Caddesi'ne gideceksin. Ne kadar masrafın var biliyor musun? E ne yapayım? Parayı nerede kazanacağım?
Beşiktaş'ta kazanabilir.
Beşiktaş'ta fazla çıkmıyor bu aralar. Bir de belediye çok kovalıyor ya. E kilo var, koşamıyorum. Nefes darlığı var.
Dalga mı geçiyorsun Allah aşkına ya?
Dilenci deyip geçme. Alo. Ne haber canım? İyiyim bir tanem, sen? Oo, döndün mü? Vay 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 vay. Ya çok özledim seni ya. Buluşalım. Ne yapalım biliyor musun? Saat kaç? Bir. Saat ikide ben seni alayım evden, yemeğe gidelim. Oo, ben de özledim. Kıyamam sana. Pampişim benim. <laughs> Aldım aldım. Resmin çok güzel ya. Demin yollamışsın. Tamam canım benim. O zaman iki diyelim tam olsun. Ben de anca. Tamam canım.
Sen dalga mı geçiyorsun bizle?
Pardon bir dakika.
Dalga mı geçiyorsun?
Canım arayayım mı? Ablam yanımda. Yok abla, ne dalgası ya? Alın alın. Ondan da alın. Ablam tamam canım hadi.
Dilendiğin paralarla bu telefonu mu alıyorsun?
Bunu bana arkadaşım hediye etti. Asker arkadaşım be. Bunda da gözünüz varsa çıkartayım vereyim ya.
Gerçekten belli. Belli gerçekten.
Ayıp ya. Yani telefonuma mı? O kadar şık giyinmişsin, telefonuma mı gösterdin? Al seni de arayan var.
Bak benim telefonuma bak.
Ne güzel müzik çalıyor.
Ee,
Alo.
Sabah harcı böyle oluyor yani. Buraya gidiyor.
Kenan abi ne haber? Ha abi. Şu benim kıyafetleri kuru temizlemeden çıktı mı abi?
Abi çocuğu yollasana ya bana.
Oo.
Minibüsteyim şu anda. Tam da senin istikametinden geçiyorum he. Yani beş dakikaya oralardayım abi. Yolla çocuğu. Tamam abi süper. Pantolon doldu mu? Oo mis. Tamam abicim öpüyorum çok. Tamam abicim hadi görüşürüz bay bay.
Kazandığın paraları nereye harcadın belli. Dilendiğin paraları.
Ya hanımefendi.
Yemeğe çıkartıyorsun. Sevgilin midir nedir kimse. Ondan sonra yok kuru temizliğe eşyalı.
Hanımefendi bütün her şeyimle uğraştınız burada bütün minibüs. Şimdi de sevgilimle aramızı, arama mı giriyorsunuz ya?
Sen dilenmiyorsun abi.
Ne yapıyorum abi?
Başka bir şey yapıyorsun belli oluyor yani.
Ya hanımefendi çöpte karıştırırken bu telefonu buldum.
Çöpleri karıştırırken.
Evet.
Niye bize denk gelmiyorsa öyle
Sen çöp karıştırmıyorsun da ondan. Karıştırıyor musun?
geri
Sokakta geçip gel. Gel ulusta ne çöpten neler çıkıyor.
diyorsun.
Bizim çocuk geldi mi? Heh. Koray neredesin oğlum?
Abi.
Ne yapıyorsun lan?
İyiyim abicim, sen nasılsın, iyisin?
İyi bakayım yaptı mı?
Yaptım yaptım.
Şu pantolonu nasıl bu, bu çizgili?
Özel yapım sizin için. Abi bu arada tebrik ederim. Yılın en seksi iş adamı seçilmişsiniz.
Kör müsün oğlum? Yeni mi seçmişler?
Tabii ki.
İş adamı mı?
Ya bu manyak işte. Bu küçükken eşekten düşmüş. Bunu idare ediyorsun.
Öyle olur.
Tamam tamam.
Ben bırakayım istersen o arkada kalsın.
Kıyafetleri nereden buldun? Niye böyle kirli paça giyiniyorsun sen? O zaman o kadar kıyafetin varsa.
Onlar bence
Gel buraya gel. Geç arkaya.
Geçtim abi.
Gel gel gelsene. Ya bu birazcık.
Ha, pardon abi.
Al elli senin.
Abi Allah razı olsun.
Tamam tamam geç.
Allah razı olsun.
Lama gibi sürekli öpüyor manyak ya.
Bizim verdiğimiz paralar bahşiş mi verdi?
elli milyon mu verdi? elli lira verdi bahşiş.
elli olsa yine yüz milyon.
Bizim verdiğimiz paralar mı?
Hayır,
Abi hani para?
Hanımefendi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
elli lira bahşiş.
Lütfen susun yeter, burama geliyor.
Ya.
Siz benim paramı mı sayıyorsunuz?
Yok, paranızı niye söylüyorsun?
Tamam niye yüz verdi diyorsunuz?
Belli oluyor, görünüyor ki zaten.
Tamam.
Görünen köy kılavuz ister mi?
Allah Allah. Görünen para ne ister?
Hiçbir şey istemez.
Ya o zaman hiçbir şey söylemeyeceksiniz.
Niye söylemeyeyim?
Para benim değil mi?
Bizim verdiğimiz paraları alalım o zaman.
Niye?
Niye almayalım?
Allah veren gavur olsun. Olur mu öyle şey? Ben kimseye parasını vermem. Herkes bana helal etsin.
Etmiyorum.
Evet.
Helal ediyor musunuz?
Hayır.
Etmiyorum.
Siz? Niye? Helal etmiyorsun.
Evet.
Niye helal etmiyorsun?
Niye helal edeyim? Bizden topladığın paralarla ne, ne yapıyorsun kim bilir.
Ne yapıyorum? Brunch'a gidiyorum. Oradan çıkıyorum. Atlı sporlarla uğraşıyorum. İki saat ata biniyorum. Oradan da yine yürüyorum. Ya hanımefendi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Siz benimle dalga geçiyorsunuz. Öyle değil yani. Siz benimle dalga geçiyorsunuz.
Ben dalga geçmiyorum.
Geçiyorsunuz. Ba bari.
Ben size şaka yapıyorum. Ben size dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Bir arka taraf Robocop grubu. Grup.